Ben yapmam gerekeni yapıyorum. Benim tüm olayım bundan ibaret. AK. Keserim bu arada. Aa, ilginç bir maç. Gene video çekmeye çalışacağız. Ya 2 saattir konuşuyorum sadece. Durmaksızın konuşuyorum kanka. Keşke her maç şöyle olsa ya. Her maç master olsa tüm takım kanka. O kadar çok oyuncu olsa ki kanka oyunda. Her maç sadece kendi yanındakilerle eşleşsem. Ben Challenger birincisiyle eşleşmesem mesela. Karşıma 8 milyon LP'li Challenger gelmese falan. Tatlı olurdu.
EOS'te geçince gelmez de ben EOS bilmiyorum ya. Sevmiyorum EOS.
Kanka yok ya. Çok oyuncu var West'te. West'e geçeceğim. Diğer sezon full West'e kasacağım. Stuck da olabilirim. Challenger birincisi de olabilirim. Ama West'e geçeceğim. Latte boya. Kostümsüz Lux ne demek oğlum?
Ben zevk almadım yani.
Kostümsüz Lux diye bir şey yok ki. Oyuna başlayınca otomatikman zaten 2-3 Lux kostümün oluyor açtığın kutulardan. Çok ilginç.
Hızlı atıyoruz.
Aha.
Ama tuttu lan bir de. <laughs>
Tuttu tuttu. Zac flash. Oo, karşımdaki adamın flash'ı yok.
O adam senin karşında mı acaba?
Evet. Kanka LeBlanc'in karşımda olması daha iyi biliyor musun benim için, öyle söyleyeyim.
<laughs> 500 vurunca sana her trade'de.
<laughs> Ya kanka işte şeyim var. Sen Zac'i göreceksin kanka. Bir AP Zac geldi West'e. Aa, totem attı. Ben de asacağım ki. Tatte baya. Zac TR birincisi vs çıksın mı?
Adam o hesapta değil şey değil ki. Birinci, aa birinciymiş lan.
Birinci değil mi? Tamam, video çıktı o zaman ya. Teşekkür ederim abla. Ve video çekeceğim şimdi. O halde video girişi yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber Top'da Zac birincisine karşı Teemo oynuyoruz. Ona da buradan selam. Beni tanıyormuş. Selam kankam. <laughs> Şu an Zac birincisine karşı Teemo oynamaktayız. Zac ne açtı bu arada? Skill açmadı sanırım ya. O flash attı direkt değil mi?
Yok görmedim.
Bir invade muhabbete döndü de flash attı. Hadi bakalım. Zac birincisine karşı Teemo oynuyoruz. Önceden iki maç oynadım. İki maç kazandım. Hani fakat videolar çok keyifli olmadı. Takım çok ağır ezdiği için ben paylaşmak istemiyorum o videoları açıkçası. Bana bakan maçlar değildi hiçbir şekilde. Ben sadece 3-3, 4-4 oynadım. Normal kendi görevimi yaptım ve maç kazandım. O yüzden yani yüksek elo'da maç çıkarmak düşük elo'da çıkarmaktan çok daha zor.
Bakalım, maç çıkarmaya çalışıyorum sizin için arkadaşlar. Yaklaşık 4 saatlik bilgisayar başında maç atıyorum yani. Tüm günümü buna ayırdım. Okulum yok bugün. Umarım video çıkarabileceğim. Bir tane Aatrox matchup'ı çıkarabildim sadece. Şimdi de bakalım, Zac birincisi var karşımızda. Başlayacağız Zac birincisine karşı Teemo oynadık. Yazarız ya. Hadi bakalım. Totemi de bizim çocuğun mavisine kullandım. Totemim yok. O biraz sıkıntı. Güzel. Şöyle duracağız. Zac matchup'ı hani AP kasmadığı sürece çok fazla hasar atamıyor bize. Ama 6 levelde bizi kesebiliyor. Güzel, siz botu almışsınız. Takımda da Jitol var. Zaten biliyorsunuz TR'de 15 oyuncu olduğu için yani aynı takıma düşme olasılığınız çok yüksek. <laughs> Herhangi bir tanıdığınızla. Herkes birbirini tanıyor. Sanki böyle köy gibi bu TR'nin yüksek elosu.
<laughs>
Gerçekten gerçekten köy gibi kanka. Herkes birbirini tanıyor. <laughs> Yani Jitol de Jhin birincisi biliyorsunuzdur. Bizim çocuk burada olduğu için rahat oynayabilirim aslında. Şu Zac'i biraz dürtmek istiyorum. Şey, kafa attık. Güzel, çarptıramadı bize. Şu an trade gayet okey. Kayn gelse de ölmem. Kayn bizi yakalayamaz. Bir de Rune'den de safe rune girdim. Şu an bu aralar bugüne bayağı sardım. Bayağı keyifli. Support Lux'ta yargı dağıtıyor. Kayn bottaymış. Güzel güzel, bu çocuğu böyle dürtmem lazım benim. Zac'i base'e yolladık sanırım diyeceğim de yollamamışız. Zac dilenmek istiyor biraz. Okey. Ya Zac'in early game'de çok hasar olmadığı için early game'de sıkıntı bir şampiyon değil arkadaşlar Teemo için. Zac top lane matchup'ından bahsedecek olursam. 6 levelde kesebiliyor sizi. Fakat dikkatli oynarsanız 6 levelde de karşısında bir şey yapıyorsunuz. Ben bunun pasifini almak istiyorum. Ha, verdik, aldık pasifini. Çok tatlı. Hiç bir şey yapamaz ona ya. Kesemez. Kesti mi? Kesti valla. Çocuğun pasifini aldık. Grievous kesti. Çok tatlı. Syndra yardım istiyor. Şu büyüyü alayım. Aldım. Onu da keseriz ki. Aa, Syndra'nın kombosu tutmadı. Yememem lazım. Oynayacak mıyız ona? Devam edecek miyiz? Etmeyeceğiz. Tamam. Zac teleport attı. Biz base'imizi atıp item alalım ya. Güzel güzel. Zac'in pasifini aldık. Graves da burada olduğu için rahat rahat kesebildik. Tatlı oldu. Şimdi bu matchup'ta ağır yaraya ihtiyacım var benim. Bu deli gibi iyileşecek. Şöyle bir satın alım yapacağım. Hani beni tekleyemeyeceğini umarak böyle bir satın alım yaptım. Yoksa normalde Vaderen build kasacağım için şu ikisini alıp bir tane ayakkabı almam gerekiyordu. Ama tekleyemez herhalde ya. Biz keyfimize bakalım. Çocuğun pasifi sanırım 5 dakikaydı. Bir süre pasifi yok. Şöyle bir vuralım biraz. Düz Q. Güzel. Bu adam boncuk almış. Can yenilemek istiyor sanırım. Çok dürtülmek istemiyor. Zaten tank kasıyor anladığım kadarıyla ki yenilmez almış. Ama ben onu dodge'ladım sanki. Riot, ne diyorsun? Çarptıramadı beni. Neden çarptıramadı? Kestim ki.
6 level olmuş. Tamam. Çok ilginç. Gerçekten ne oldu bilmiyorum. O adam ne ara oraya gitti? Ne ara? <laughs> Anlamadım dönen muhabbeti arkadaşlar. Yani totemim de yoktu. Mal gibi kaldım. Ölebilirdim orada. Adam benden önce 6 level oldu. Hani aman aman. Base atacağım ya. Tamam, ağır yara işe yaradı bu arada. Ağır yaramız olmasaydı kesinlikle kesemezdik. Deli gibi can emiyor Zac. O yüzden iyi ki ağır yara almışız. Zaten baksanıza 200 can yenilemesini engellemişiz. 200 can olsa ne demek yani? Bir kıl payı kestim zaten adamı. Bir de 200 can daha olsaydı yatıyorduk aşağı. Zac top lane'in OP kısmı o. Bu arada bizim mid lane Premade sanırım şeyle. Ya Premade değil gerçi, herkes master takımda da hani. Demek ki tanıyorlar birbirlerini. Discord'dan falan konuşuyor olmaları lazım ki aynı anda flash atıp öyle bir uyum içerisinde kestiler. Muhtemelen ben ve Jitol gibiler onlar da. Aynı Discord'dalar şu an.
Tamamen şansa.
Tamamen şansa. Asla 10 kişi olduğu için değil.
<laughs> Şöyle bir en azından 20 kişi olsa da bari farklı insanlar görsek.
Aynen, en azından böyle %50 ihtimalle falan denk gelsek ha. Çok ilginç ya. TR'de oyuncu yok arkadaşlar. Şöyle da gerçekten oyuncu yok. Aynı oyuncularla oynuyorsunuz oyunu. Güzel güzel. Şu an Zac matchup'ını kazanıyoruz tatlı bir şekilde. Zac matchup'ı böyle arkadaşlar. AP kasmadığı sürece çok zor bir matchup değil. Gel buraya. Şimdi bana Q atacak da. Hop dodge. Bir auto attack daha. CTRL 6. Şu an biraz sinirim bozuluyor olabilir kankam. Eğer bu videoyu izliyorsan kusura bakma. Ben yapmam gerekeni yapıyorum. Benim tüm olayım bundan ibaret. Aa, Kayn. Keserim bu arada. Çok güzel. Burayı çok güzel oynadık arkadaşlar. VP. Gayet tatlı oynadık. Hani şu ayağı çabuk ünü sayesinde de çok güzel oyun yapabiliyoruz. Oyun yapma şansımızı artırıyor. Ayağı çabuk ününü size öneririm. Daha gücünü ne kadar gösterebilirim. Hani Teemo için gerçekten şu an en iyi ürünlerden bir tanesi. Eğer zorlandığınız matchup'lar varsa hani veya zorlanabileceğinizi düşündüğünüz matchup'lar varsa ayağı çabuk olun, safe bir şekilde takılın arkadaşlar. 1 ve 2 potansiyeli yüksek. Gayet güzel bir ürün. Bu arada orayı çok temiz oynadık. Mantarları falan güzel baitledik. CTRL altımızı basalım boşluğa, hak ettik. Ağır yara da önemli bu arada. Bakın bir 200 daha can yenilemesini engellemişiz Zac'in. Bizim botumuz da kazanıyor. Bu oyunda yani diyorum ya size, Aatrox videosunda da dedim muhtemelen. Hani bu elo'da maçlar böyle dönüyor. Early game'de bitiyor oyunlar. Early game'de kimin kazandığı genelde belli oluyor.
Şimdi bir tane de sihirbaz pabucu alalım ya. Şöyle bir tane de pot alalım. Pota çok gerek yok ama. Güzel. O halde bunu attık YouTube'a. Zac birincisini tokatladık. Çok kolaydı. Ayağımla oynadım falan.
<laughs>
<laughs> Başla bunu yazayım mı bir anda? Bir anda böyle dislike yağmuru.
Adam senin takımına gelince sonra <laughs> VT yaptı.
<laughs> Adam evet adam videoyu izliyor. <laughs> Kankam yanlış anlama, şaka yaptım. Maçıma geliyor, kara listeye almış beni. Bir de bu arada şaka maka arkadaşlar, kara liste muhabbeti var. Bir sizde tilt olursa seni kara listeye aldım diyor. Maçına gelirseniz trollüyor. Öyle saçma sapan muhabbetler de var. Değişik ya. Diyorum ya, köy olmuş yani. Düşman var, dost var. O kardeşim sen mi geldin diye VT atanlar var. Citol karşıma gelince VT MT yok. Direkt kafama yapıştırıyor böyle dördüncü vuruşu. Ve aa, birisi var orada. Ha, pasifi gelmiş. Şunu dövelim biraz. Kanka CTRL 6 çıkartma bana ama. <laughs> Olduğu yerde S'ye bastı durdu bir. Çıkar çıkar, sonuna kadar hakkındır. Ben de 0-5 oynuyorken CTRL 6 basıyorum. Kendi kendine rahatlıyorsun. Bana E atar mısın kule altında acaba? Güzel durtuyorum. Şurayı itelim madem öyle. Güzel E'sini de aldım. Beni zıplatacak. Aa, ben hala kule altındayım. Ben kule altından çıktım sanıyorum. Öyle olduğum yerde durdum. Şurada oto atak atmaya çalışıyorum. Hala kule altındaymışım ya. Büyük acı. <laughs> Graves aga be. Adam kesemiyor. Mantarla oyna. Bunu satıp biraz AP alayım da. Aa, aldığım AP sayesinde kestik biliyor musunuz? Graves'ın da shutdown aldı. Zac 700 700 1400 gold'luk shutdown aldı. 1400 gold ne demek? 4.5 kill, 5 kill demek. Zac şu an 5 kill aldı arkadaşlar. 2 kill aldı ama 5 kill aldı aslında bakarsanız. Zac bir anda oyuna döndü. Benden daha fazla gold'u var muhtemelen diyeceğim de yok, benim farmım biraz daha yüksek. Hemen hemen benimle aynı gold'u var yani şu an Zac'in. Bu aldığı kill'lerden dolayı. Aman aman dikkat edelim, satmayalım daha fazla. LeBlanc falan da öndeymiş. Gerçi bizim bot lane çok önde. Jitol ve Lux support'u yargı dağıtmış ama. Zac E atacak. Bu adam şu buz ateşi eldiveni mi oluyor? Evet, buz ateşi eldiveni almış. O biraz sıkıntı bir eşya. Tuttuğunda bırakmıyor bizi. Bakın ağır yara olmasına rağmen 50-50 can çekiyor ya. Yani neredeyse 90 can falan çekecek ağır yara olmasa. E atabilir. Flash'ım da yok. Güzel dodge. Ben de CTRL 6 basayım. Bu arada kesiyoruz ya. Adam o kadar gold aldı, ona rağmen kesiyoruz. Tamam, zaten TP'si vardır belki base atar diye yaptım. Kesip ölsem worth mi ya?
100 can yeniledi W basıp. Kesip öleyim mi Jitol, ne diyorsun? Ya da 17 saniye bekleyeyim mi? 17 saniye bekleyelim arkadaşlar.
Kes öyle ya. Zaten bitmiş oyun.
Keseyim mi? İyi de ölürüm ben. Atlamayacaksın ki. Flash'ımı bekledim. Burada biraz mantıklı olanı yaptım ama çok da dürttü beni orada hani. Gel beni kes diyor. Umarım base atmamışsındır Zac. Attın mı? Ayıp ettin. Kafamı tokuşturacaksın deme sen. Öl. Hayır, zafer niye var senin? Zac'e zafer mi girilir? Ya. Aha öldü. Alayım şunu da. Güzel güzel güzel. <laughs> Güzel güzel kestik adamı. Ya yenilmez girmiş, onu da unuttum ki bak. Adam zaferden can emdi yaşadı. Neyse ya arkadaşlar, zaten maç bakın skoru 28'e 8. Yapacak bir şey yok, azıcık aksiyon olsun bari.
Hı.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Evet. Yemek arıyoruz.
Ben yemek yiyorum. Afiyet olsun bana.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Bir ADC bulduk.
Kestiniz mi bari? <laughs> Oğlum siz çıldırmışsınız.
<laughs>
Bu arada Zac'i gördüm, üzerime atlayacak. Aa, Zac nerede acaba? Kesinlikle çalıda değil. Çalıda olmasının hiçbir imkanı yok. Zac. <laughs> Kendi de bana gele gele dönüşmüş ya. Neyse, E'si yok bunun. Aldım kuleyi. Çok erken atsam tutardı muhtemelen. Yani engellerdik muhtemelen. Bilmiyorum, Zac'in Q'sunun çarptırma muhabbetini oto atan engelliyorsa mantıken onu da engelliyorduk. Muhtemelen engelliyorduk arkadaşlar. Gene tam bilmediğim için yanlış info vermeyeyim. %90 engelliyor diyelim. Doğru zamanda atarsak. Ya Allah aşkına video çekerken çok güzel, çok kolay maçlar geliyor arkadaşlar. Maç geçmişine girip bakın 4-5 hani 6-7, 6-5 falan oynadığım maçlar var. Hani tüm takım taşımış. Ondan önceki maçlara bakın bir de ben 20 kill alıyorum neredeyse. Kanka ayıp olmuyor mu biraz ya? Birazcık ayıp oluyor ufağından. Yenimizi destekledin sen. Mantarıma mı? Ho! Legal değil bu. Seninle düşman mı? Seninle düşman mı? Senin ulti atmasa kesmiştim ama ya.
Senden düşman mı?
Kanka.
<laughs> Ultiyi yemeden önce seninle düşman mı?
<laughs> Ya evet kanka, bir böyle bir kaldım. Çok değişik, adam benim mantarımı çarptı. Mantarım da şuradaydı. Kule görüyor mantarımı arkadaşlar. Normalde oto atak menzili daha düşük ama görüş menzili daha fazla. Adam geldi benim mantarıma çarptırdı ya. Mantar attığımız için öldük. Neyse, bence çok eğlenceli matchup döndü ya. Ben çok keyif aldım. Çok zor da yani bayağıdır Zac matchup'ı gelmiyordu. Hani nasıl olduğunu ben bile hatırlamıyordum açıkçası matchup'ın. Çok zor bir matchup değil arkadaşlar. Gördüğünüz Zac birincisine karşı oynadık daha burada. Hani matchup kolay. Ağır yara alıyorsunuz. Early game'de zaten çok hasar atamıyor size. Dürtüp kesiyorsunuz. Rahat matchup.
Ha, aksiyon dönüyor. Öldüler mi? Ay. Ölmek ne? Öldü o. Cikol, bir an seni düşman sandım. Çok korktum var ya, dedim kaçışım yok. Miss Fortune size kafa atmaya gidiyordum orada artık senden kaçacağım diye.
<laughs> Kaçım yok.
Bu arada arkadaşlar yayınlarda hesabı kasıyoruz zaten, önceki videodan duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Yani kasmaya çalışıyoruz daha doğrusu. 170 LP'ye kadar çıkıp 0 LP'ye düştük. Oradan yeniden şu an 100 LP'ye çıktım. Daha dün akşam 0 LP'ydim arkadaşlar. Master 0 LP'ydim. Şu an... Ah. Ya vurma kafamı. Ayıp. Yemin ediyorum insanlarda ayıp şeyi kalmamış. Bak bir de beni tekliyor gider ayak ya. Kayn Darkin. Ay Darkin diyorum, Assassin. Gelir çalarlar. Bekleyelim burada.
Ben de görmez olabiliyor muyum?
Ezik. Sadece gerçek alfalar görünmez olabilir. Kanka.
Bak satış koydu.
Evet, engelleyebiliyormuşuz. Ignite'ım yok muydu benim? Ignite'ım da yokmuş. Kayn'in ölüşü.
Çok güzel.
Güzel güzel.
Bak.
MF ulti açacak ya. Onu bekliyor bence. Yo, kaçıyor. Mid'e gidiyor. Ha, şunu ben alayım. Ya ne yapıyorsun Syndra? Alacaksan madem alacağım de ki ben Q'mu falan atmayayım ya. Manam yok kanka. Q atamıyorum. Atabiliyorum aslında. Son saniyede olmuş manam da bak gitti bir de öldü değil mi? Kanka var ya şu an şu Syndra oyun almasın diyesim var.
Deme deme boş ver.
Geri zekalı mıdır nedir ya? Kayn bana öldü. KB mananın sıfır olduğunu görmedim mi? Yalancı ya. O kadar yalancı ki.
Zac'in yapışmaması lazım bana.
Bana mı atlayacak Zac? Yok. Güzel, Senna'yı tekledim ya. Benden önce hasar yedim ama Senna birinden. Ben Senna'yı tank sanıyordum bir de. Tam tank da değilmiş. Kanka bana gelmeniz lazım.
Koşuyoruz.
Tamam, ben size çektim biraz. Kayn ultisi yok kanka. Ne güzel. Bana kaynak kullandılar. Siz kestiniz orayı. Da Zac ölmüyor ha. Güzel. İnhib açın. Ne güzel sattık oyunu var ya kazanıyorken.
Evet.
Gene kazanırız da. LeBlanc mesela iki tane şey almış.
Bak şunun tipe bak. Ezek de öldü. Ölmesi lazım. Ölmeyecek misin? Öldü tam. Güzel bu abi. Ejder ruhunu aldık da öldü. Bizim çocuğun kronometresi boşluğa falan bastı.
Evet. Ejderi alırken rastgele bir şekilde bastı.
Güzel güzel. Gerçekten aa baron. Alamazlar ki. Engelleriz. Bir görüş lazım ama oraya. Ah. Alıyorlar.
<laughs> Aksın ultisi gelecek. 3 saniye. He, almıyorlar.
Almıyorlar mı? Cleanse bastı.
Bir kişi çıkaralım bari ya. Ha.
Aa güzel.
Aha.
Kim o ölen? Lux. Oo nereden gelmiş bu? Base'e kadar uçtu kanka çocuk. Okey biz baron alalım.
Evet. Ama Graves'in gelmesi lazım.
Graves'ın çarpı iyi değil bu arada. Demin Ejder'de çarpı atmadı. Ayrıca Kayn gelirse çalar bunu. Graves'ın kesin gelmesi lazım.
<laughs> 300 can.
Yok kanka o çocuğun çarpının iyi olmadığını şeyde anladım ben ya. Aha. Şu red'i al kanka ya da Graves mı alıyor?
Syndra mı alıyor ya da?
Kanka o Syndra bilerek yapıyor ya. Benim maviye de yaptı aynısını. Aa. Yan stun yiyecek sandım da. Kimse vurmadı ki.
Ya hasar olsun diye vurdum.
Kestik. Şimdi çocuğu bir koruyorum. Bu arada ayağı çabukla 3400 can çekmişiz. Şifa taşkını bize 5000 kalkan sağlamış. Şu an bunlar gerçekten late game'de iş yapıyor ya. Hoklan pençesi düşüyor late game'de fakat bu düşmüyor. Top'a çıkmamız lazım bizim bu arada. Top kulesinin canı da az. Çok dolmadıysa eğer. En son ne zaman flash'ım var. Flash'ı düzgün kullanmam lazım. Kayn Lux'ı denedi.
Kayn'in veya LB'nin çıkması lazım bir fight'tan birinin.
Güzel. Zac'i tekledik.
Ben LeBlanc'i keserim bence. Adam beni kesemez diye düşünüyorum. Ben inib alıyorum eğer orada size oynuyorsa da. Oyunu bitiremez miyiz buradan? Aa, Kayn öldü. <laughs> Atayım mı flash ona? Attım. 2'de 2. Canı fullerim zaten buradan. Güzel güzel. En azından oyun hızlı bitmedi. Aksiyonlu oldu. Azıcık keyfi oldu oyunun ya. Pişman değilim oyun uzadı diye. Hani yoksa dakika 15'te bitecekti oyun. Güzel güzel. Gayet güzel oyundu arkadaşlar. Karşımıza Zac birincisi geldi. Zac birincisine karşı matchup'ı da güzel gösterdik. Bir hasar grafiğinde gösterip kapatalım. 111 LP olduk yeniden. Sonunda 3 hanelere çıktık yeniden. S almışız Teemo'yla. Hasar grafiğine de gelelim. Jitol'den sonra en fazla biz vurmuşuz. Jitol'ün olduğu maçta zaten hep böyle oluyor. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve devam için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.